Aşklar zaten hep böyle kolaydır terk edene, bırakıp da gidenlere. Kalanlar dert içinde, isyan ve kederlerde yalnızdır hep köşesinde. Sokaklar çare olmuş karanlık, unutturmuş dertler içinde kalanı. Sevmek hep para olmuş, janjanlı rüya olmuş, sosyete bozar adamı. Aşk zaten masallarda ya da uzun romanlarda, Leyla ile Mecnunlarda. Yani imkansız olan da bize uzak diyarlarda, hayaller çok uzaklarda. Şimdi bana kulak verin, yanımda bak kardeşlerim, sana uzak köşelerdeyim. Aşkınız olsun sizin, mutluluk zaten bizim, sensiz de yaşar giderim.